Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, hadislerle Kur'an tefsiri dersimizde bugün inşallah Fatiha suresini anlamaya ve kavramaya çalışacağız. Fatiha suresinde ve bütün Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlarken biz istiaze ile başlarız. Neden Kur'an-ı Kerim'e istiaze ile başlıyoruz? Çünkü Yüce Rabbimiz Nahl suresi doksan sekizinci ayet-i kerimede Estaizu billah فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ buyuruyor. Kim Kur'an okuyacağı zaman kovulmuş şeytandan hemen Allah'a sığın. Kur'an okuyacağın zaman kovulmuş şeytandan hemen Allah'a sığın. Bu emirden dolayı biz Kur'an-ı Kerim okumaya başlamadan önce Eûzü billahi mineşşeytanirracim diyerek başlarız. Kovul, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırız. Buna istiaze deniyor. Kur'an okumaya başlamadan önce olmalıdır. Zira ayet-i kerimede Kur'an'ı okuduğun zaman sözü, Kur'an okumak istediğin zaman manasına geldiğini Bursevi rahmetullahi aleyh Ruhul Beyan tefsirinde özellikle beyan ediyor kardeşlerim. Biz istiaze yaparak, şeytanın şerrinden Allah'a sığınarak Kur'an okumadan önce kalbimizi temizliyoruz. Şeytanın her türlü vesvesesinden, bizi aldatmasından, Kur'an okurken yanlış manalar vermekten, Kur'an'ı yanlış anlamaktan, Kur'an'dan yüz çevirmekten Allah'a sığınıyoruz. Çünkü şeytan sadece ibadetlerin dışında değil, ibadet esnasında da bize gelir. Kur'an okurken şeytan gelir, aklımızı başka yere çevirmeye çalışır. Yani biz Kur'an'a tam böyle yönelip ruhumuzla, aklımızla, bedenimizle tam kendimizi vermemiz gerekirken şeytan aklımızı başka yerlere, başka şeyleri düşünmeye başlarız. Gözümüz Kur'an'dadır ama aklımız başka bir şeydedir. İşte burada hem kalp hem gönül, akıl beraberliği olsun diye biz şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Şeytanın vesveselerinden Allah'a sığınıyoruz. Daha sonra ayet-i kerimeyi yanlış okumaktan, şeytanın aldatmacasından Mevla Teala Hazretlerine sığınıyoruz. Mevla'ya sığındığımız zaman da şeytanın şerrinden, vesveselerinden bizi koruyacağına inanıyoruz. Bundan dolayı istiaze ile Kur'an-ı Kerim'e başlamak, hem yüzünden okumak için hem de tefsir okumadan önce böyle başlamak daha güzeldir. Ve Besmele ile başlıyor Fatiha suresi. Besmele'yi biliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek. Rahman ve Rahim Allah'ın isimlerindendir. Genellikle alimlerimiz şöyle açıklamışlardır. Rahman yeryüzünde herkese karşı merhametli. Yani sabahleyin güneş doğarken o güneş kafirleri, işte inanmayanları ısısından mahrum bırakmıyor. Işığından da mahrum bırakmıyor. Herkese güneş doğuyor. Hayvanlar, nebatat, kainattaki her şey insanlığa hizmet ediyor. İman etsin veya etmesin. Allah'ın izniyle Allah buna müsaade etmiştir. Yani Allah Rahmandır. Herkese karşı merhametlidir bu dünya hayatında. Ama Rahim'dir. Yani ahirette sadece inanan kullarına, mümin kullarına karşı merhametli olacaktır. İşte biz Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz Fatiha suresinde. Fatiha suresinde Besmele'ye başlarken kardeşlerim, Besmele ile alakalı şunu evvela bilmemiz gerekiyor. Alimlerimiz arasında Besmele Fatiha'dan veya diğer surelerden bir ayet midir? Yoksa onların arasını ayırmak için mi gelmiştir? Bununla alakalı bazı görüş farklılıkları vardır. Tabi her bir mezhep imamının da kesinlikle dayandığı bir delil var. Hadislerden, sahabenin sözlerinden dayandıkları ciddi deliller var. Mesela Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diyor ki, Fatiha suresi dahil hiçbir sureye ait olmayan müstakil bir ayettir. Evet, ayettir, Allah tarafından gelmiştir ama surelerin arasını ayırmak için gelmiştir. Bundan dolayı Fatiha suresini okumadan önce namazda besmele çekmek kardeşlerim nedir? Sünnettir Ebu Hanife'ye göre. Ama İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel de yine dayandıkları güçlü delillere dayanaraktan bunlar bu besmele her sureye dahil olan bir ayettir diyorlar ve Fatiha'dan önce besmele okumayı farz olarak görürler. Açık olan namazlarda, yani açıktan okunan namazlarda sabah, akşam, yatsı namazı gibi açıktan okunan namazlarda açıktan, gizli okunan yani öğlen ve ikindi gibi namazlarda da gizli besmele çekmenin farz olduğuna e, hükmediyorlar. Buna göre fetva veriyorlar. İmam Malik rahmetullah aleyh de onun da dayandığı bir delil, başka bir rivayet var. Ayet olarak değil de bu besmeleyi surelerin arasını ayırmak, surelerin birbirine karışmaması için Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den, sahabeler tarafından konduğunu söylüyor İmam Malik ve e, namazda okunmasına gerek yok diyor İmam Malik de rahmetullahi aleyh. Şimdi burada hepsinin dayandığı ciddi deliller var. Biz şuna inanıyoruz. Yani besmele alimlerimizin büyük çoğunluğuna göre bir ayettir. Ama işte kimisi sureye dahil olan bir ayettir demiştir. Kimisi de surelerin arasını ayırmak için konan müstakil bir ayet olduğunu beyan etmişler. Kardeşlerim, Besmele ile başladıktan sonra gelin şu Fatiha suresini biraz anlamaya ve kavramaya çalışalım.
Mekke döneminde inmiştir Fatiha suresi. Yedi ayettir. Kur'an-ı Kerim en özlü dua olan Fatiha suresi ile başladığı için ona başlangıç, giriş, ön söz anlamında Fatiha adı verilmiştir. Kitabın özü ve temeli anlamında Ümmül Kitap, devamlı tekrarlanan yedi ayet anlamında Es-Seb'ül Mesani, Mesani onun diğer isimlerinden ikisidir. Bir Müslüman namaz kılarken bu sureyi her gün onlarca, hayatı boyunca yüz binlerce defa ne yapar? Tekrar eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Fatihasız namaz olmaz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Fatiha suresini muhakkak her rekatta okuyoruz. Günde beş defa, beş vakit namaz kılan bir Müslüman kırk rekat namaz kılmış olur. Yani günde kırk defa en az Fatiha suresini ne yapıyor bir Müslüman kimse? Okuyor. Öyleyse Fatiha suresinin anlamını idrak etmemiz, anlamını hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Daha sonra Fatiha suresi değerli kardeşlerim, Fatiha suresine geçmeden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla alakalı bir hadis-i şerif var. Müslim salat bahsinde geçiyor. otuz sekizinci hadis-i şerif. Fatiha suresinin önemini birçok hadiste belirten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, onun namazın her rekatında okunması gerektiğini emrediyor Buhari ve Müslim'de. Daha sonra da kardeşlerim, bir kutsi hadiste Allahu Teala Fatiha suresini kuluyla kendisi arasında ikiye böldüğünü ve kulunun istediğini kendisine vereceğini belirterek şöyle buyuruyor. Kul namaza başladığında, Fatiha suresini okumaya başladığında Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun deyince Allahu Teala ona şöyle der. Kulum bana hamd etti. Kulum bana hamd etti. Kul Errahmanirrahim, o Rahman ve Rahim'dir deyince Allah kulum beni övdü buyurur. Kulum beni övdü. Kul Maliki yevmiddin, din gününün sahibi deyince Allahu Teala kulum benim yüceliğimi dile getirdi. Kulum benim yüceliğimi dile getirdi buyurur. Kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım isteriz deyince Allahu Teala bu benimle kulum arasındadır ve kuluma istediği verilecektir buyrulur. Kul sureyi sonuna kadar okuyunca İhdina sıratal müstakim, bizi sırat-ı müstakime, dosdoğru yola ilet. Sıratallezîne en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn, Veleddallin. Gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil. Amin. Kul böyle Fatiha'yı sonuna kadar okuyunca Allahu Teala işte bu kulumundur ve kulumun istediği kendisine verilecektir buyuruyor Müslim'de geçen hadis-i şerifte. Değerli kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ebu Said İbni Mualla'ya sana Kur'an'ın en büyük suresini öğreteceğim diyerek ona Fatiha suresini öğretmiş, kendisine lütfedilen bu yedi ayetin namazlarda okunduğunu beyan etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamla otururken yeryüzüne ilk defa inen bir melek huzuruna gelmiş ve sadece sana verilen, daha önce hiçbir peygambere verilmeyen iki nur sebebiyle seni tebrik ederim diyerek bu iki nurun Fatiha suresi ile Bakara suresinin son iki ayeti yani Amener Rasulü olduğunu bildirmiştir. Bu hadis-i şerif de Müslim'de, Musafirin bölümünde, Nesai'de geçiyor. Sahabeden birinin hasta bir adamı yedi defa okuduğu Fatiha suresiyle tedavi ettiği de aynı şekilde Buhari ve Müslim'de beyan ediliyor. Şimdi burada şöyle bir incelik var. Bazen Kur'an gönüllere şifadır her şeyden önce. Yani kalplerdeki şirk kırıntılarını temizler, kalplerdeki kibir, haset gibi manevi hastalıklara şifadır. Bazen de yeri gelmiş maddi anlamda da şifa kaynağı olmuştur. Elbette hasta olan bir kimse doktora gidecek. Dertli olan bir kimse Müslüman kardeşinden Allah için yardım isteyecek. Bunun yanında bu ayetleri okuduğunda da kalbine, ruhuna, bedenine şifa olduğu tarih boyunca gözükmüştür kardeşlerim. Besmele'den sonra, Fatiha surenin girişinden sonra Fatiha suresi şöyle devam ediyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd ne demek kardeşlerim? Hamd'ı çok iyi anlamamız ve kavramamız gerekiyor. Hamd, övgü manasındadır. Sözlükte övmek, sena etmek anlamlarına geliyor. Hamd, hür iradesiyle verdiği nimetler ve yaptığı iyilikler karşılığında birini övmek, bütün iyiliklerin sahibi olması sebebiyle de onu gönülden, ona gönülden teşekkür etmektir. Yani birinin hamde layık olması için yaptığı iyilik ve güzelliklerin rastgele değil, irade ve istekle hasıl olması gerekir. Hamdla şükür arasında kardeşlerim ince bir ayrım var. Yani hamdda şu vardır, nimet size ulaşsın veya ulaşmasın, o varlık yani Allahu Teala hamde layıktır. Şükürde ise bizzat nimetin size ulaştığından dolayı o nimetten dolayı şükredersiniz. Allah'a şükrederiz, Allah'a hamd ederiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hamdle alakalı da bizlere tavsiyelerde bulunuyor. Nebi Zişan Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Mesela Hamd etmekle alakalı Nebi Zişan Efendimiz buyuruyor ki, Elhamdülillah duası mizanı, Subhanallah ve Elhamdülillah sözleri ise yer ile gökler arasını sevap ile doldurur. Müslim'de geçen hadis-i şerif, yine Tirmizi ve İbn-i Mace'de geçen hadis-i şerifte zikrin en üstünü La ilahe illallah demek, duanın en üstünü de Elhamdülillah demektir buyuruyor Nebi Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bundan dolayı kardeşlerim, Fatiha suresinin birinci ayetinden alacağımız ders, biz daima dilimizle, gönlümüzle ve halimizle hamd edeceğiz. Dilimizle elhamdülillah demek şükürdür. Halimizle Allah'a güzel bir kul olmak, namaz kılmak mesela hamddır, şükürdür. Daha sonra kalp ile şükretmek var. Nimetler karşısında mütevazi olmak. Yani bütün bu nimetlerin Allah'tan geldiğini hissederek mütevazi olarak kalbin teşekkür hissiyatıyla dolması ise kalple şükre bir örnektir. Alem ne demek kardeşlerim? Müfessirlerimiz, alimlerimiz demişler ki bütün Allah'ın dışındaki varlıklar nedir? Alemdir. İnsanlar alemi, hayvanlar alemi, cinler alemi. Rab nedir? Tedricen, aşama aşama terbiye eden demektir. Mevla Teala yaratandır, yaşatandır ve yönetendir. Bütün kainatı hem zahiren hem de manen ne yapıyor? Terbiye ediyor Mevla Teala. Alemlerin Rabbi olan, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur dedik. Daha sonra Er-Rahmanir-Rahim. O Rahman ve Rahim'dir buyuruyor Yüce Rabbimiz. O Rahman ve Rahim'dir. Bu ayet-i kerime Allah'ın isimlerini beyan ediyor ve birçok birçok yerde kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçiyor. Rahman ismi, Rahim ismi birçok yerde zikrediliyor, beyan ediliyor. Burada Mevla Teala'nın sonsuz merhametini görüyoruz. Sonsuz şefkatine şahit oluyoruz. Mesela Rahman suresinde Rabbimiz Rahman Kur'an'ı öğretti diyor. Hani ayeti ayetle tefsir var ya, birçok yerde geçiyor. Birçok ayette, İsra suresi yüz onuncu ayet-i kerimede. Rahman ismi Kur'an'da çok yerde tekrar ediliyor. Maliki yevmiddin, din gününün sahibidir o. Din günü yani hesap gününün tek hakimidir. Hesap günü demek kardeşlerim kıyamet günü demek. Hesap günü kıyamet günü demek. Buna geçmeden önce bu Allahu Teala'nın merhametiyle Rahman ve Rahim ismiyle alakalı Efendimizin şu hadis-i şerifi Buhari Edep bahsinde, Müslim Tevbe bahsinde geçiyor. Bunu da zikretmeden geçmeyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allahu Teala'nın rahmetinin genişliğini şöyle anlatıyor Efendimiz. Allahu Teala'nın yüz rahmeti vardır. Bunlardan birini insanlar, cinler, hayvanlar ve böcekler arasında indirmiştir.
arasına indirmiştir. Onlar bu sebeple birbirlerini sever ve birbirlerine acırlar. Yabani hayvan yavrusuna bu sebeple şefkat gösterir. Yani düşünün, bir kaplan düşünün, bir aslan düşünün. Yavrusuna bu Allah'ın yeryüzüne indirdiği bir rahmet vesilesiyle bir annenin evladına olan, bir babanın evladına olan merhametini düşünün. Yüce Rabbimiz yüz rahmetinden sadece bir tanesini yeryüzüne indirmesiyle yeryüzünde bu tecelli, rahmet tecellisi oluyor. Devam ediyor Efendimiz, Allah o doksan dokuz rahmeti kıyamet günü kullarına merhamet etmek için yanında alıkoymuştur. Bundan dolayı ümit varız. Yani Rabbimizin rahmetinden ümit kesmiyoruz, ümit varız kardeşlerim. Başka bir hadis-i şerifte Allahu Teala'nın kullarına bir annenin yavrusuna olan şefkatinden daha merhametli olduğunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz beyan ediyor. Kardeşlerim, dua ederken bu isimlerle dua edelim. Ya Rahman, Ya Rahim, özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Allahu Teala'nın Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin diyerek dua eden kuluna vekil kıldığı iki melek vardır. Bunu üç kez tekrar edene melek, merhametlerin en merhametlisi olan Allah seni dinliyor, dilediğini iste der. Yani bir kimse Ya Erhamer Rahimin diye üç defa dediğinde ve dua ettiğinde görevli melek Allah seni dinliyor ve istediğini söyle diye nida eder kardeşlerim. Maliki Yevmiddin, o hesap ve ceza gününün sahibidir. Bunu da İnfitar suresi on yedi on dokuzuncu ayetlerde yine geçiyor. Enbiya suresi kırk yedinci ayet-i kerimelerde. Burada Rabbimiz buyuruyor ki İnfitar suresinde, hesap ve ceza gününün ne olduğunu bilir misin? Evet, hesap ve ceza gününün ne olduğunu bilir misin? O kimsenin kimseye bir faydasının olmadığı gündür. Hüküm o gün Allah'ındır buyuruyor. O gün Allah'ın hükmünün rahmetiyle tecelli etmesi için bugün yaşadığımız dünyada Allah'ın hükümleriyle, Allah'ın ayetleriyle ne yapmamız lazım? Bir hayat sürmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Evet, Maliki yevmiddin, o din gününün sahibidir dedik. İyyâke na'budu, ancak sana ibadet ederiz. Ve iyyâke nesta'in, ancak senden yardım isteriz. Allah'ım yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz diyoruz Fatiha suresinin beşinci ayet-i kerimesinde. Herkesin Allah'a ibadet etmesi gerektiği birçok ayet-i kerimede beyan ediliyor. Bakara suresi yirmi bir mesela. Ey insanlar! Sizi ve sizden önceki nesilleri yaratan Rabbinize kulluk edin. Belki böylece Allah'a karşı gelmekten sakınırsınız buyuruyor Yüce Rabbimiz. Hud suresi yüz yirmi üç. O halde ona kulluk et ve ona güvenip dayan. Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Bakara suresi kırk beş ve yine Bakara suresi yüz elli üçüncü ayeti kerimelerde değerli kardeşlerim.
O biz İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in derken burada tevhidi görüyoruz. Burada ihlası, burada samimiyeti öğreniyoruz. Kulluk edilecek ve yardım istenecek tek varlık Allah'tır. Çünkü kulun ibadetini kabul buyuracak ve istediklerini yapabilecek güç ve kuvvet sadece Allah'a aittir. Kullar bu hitapla her şeyi işiten, her şeyi bilen tek merci olan Allah'a yönelmekte ve böylece tevhidin hakikati bu ayetlerde net olarak ortaya çıkmaktadır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım isteriz dedikten sonra başka bir kimsenin paranın, pulun, makamın, kişinin, şahsın önünde asla eğilmeyiz, secde etmeyiz. Yani sadece secde etmek demek zahiri secde etmek demek değil, asıl kalbin secde etmesi. Yani en çok Allah'ı mı seviyoruz yoksa parayı mı seviyoruz? En çok Allah'ı mı seviyoruz, makamı mı seviyoruz? En çok kimi zikrediyoruz, kimi yüceltiyoruz? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İhdina sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola ilet. O dosdoğru yoldan kasıt nedir kardeşlerim? İslam yoludur. Peygamber Efendimiz doğru yol ifadesiyle İslam'ın kastedildiğini Ahmet bin Hanbel'in hadis-i şerifinde bizlere beyan ediyor, söylüyor. O yol Kur'an-ı Kerim'in yolu. O yol Allah'ın yolu. O yol son hak din, innet dine indallahil İslam, tek geçerli din olan, hak din olan İslam'ın yoludur kardeşlerim. Sıratallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Kendilerine nimet verilenler kimler? Bakın ayet-i kerimeyi başka bir ayet-i kerime tefsir ediyor. Nisa suresi altmış dokuz. Okuduğum ayet Fatiha suresinin ayet-i kerimesi Sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Peki kendilerine nimet verilenler kimlerdir? Bunu da Nisa suresi altmış dokuzuncu ayet-i kerimeden öğreniyoruz. Yüce Rabbimiz burada buyuruyor ki, kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Demek ki kendilerine nimet verilenler peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğramış ve sapmış olanların yoluna değil. Gazaba uğrayanların kardeşlerim Yahudiler olduğunu, sapmış olanların da Hristiyanlar olduğunu bazı hadis-i şeriflerden öğreniyoruz. Yalnız bunun yanında Bakara suresi doksan, Maide altmış gibi ayetlerden de gazaba uğrayanların, sapmışların, işte ahireti inkar eden, Kur'an'ı inkar eden kafirleri de kapsadığını görüyoruz. Yani buradan şunu anlıyoruz. Ya Rabbi bizi işte kafirlerin, zalimlerin, Yahudilerin, Hristiyanların yoluna değil, peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yoluna ilet diye dua ediyoruz. Günde kırk defa. Bu duayı yaptıktan sonra, camiden çıktıktan sonra veya namaz bittikten sonra Peygamberlerin yolunu bırakıp da zalimlerin, kafirlerin yolundan gidersek yaptığımız dua ile yapmış olduğumuz eylem birbirisi, birbiriyle çelişmiş olur. Fatiha suresini okuduktan sonra kardeşlerim amin diyoruz. Resul-i Ekrem Efendimiz Fatiha'yı okuduktan sonra sesini birinci saftakiler duyacak şekilde amin derdi ve şöyle buyururdu. İmam amin deyince siz de amin deyiniz. Çünkü melekler de amin derler. Amin deyişi meleklerin amin deyişine denk gelen kimsenin geçmiş günahları af olur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Buhari ve Müslim'de geçen hadis-i şerifte. Değerli kardeşlerim, Fatiha suresinden alınacak çok dersler var. Bizler ayetler ve hadisler ışığında Fatiha suresinin kısa ve öz tefsirini yapmaya gayret gösterdik. Rabbim anlamayı ve kavramayı nasip eylesin. Sizlere acizane tavsiyemiz, bunlar tabii ki yeterli değildir. İnsan her tefsirden farklı farklı ilimler alır. Farklı tefsirlerden muhakkak Fatiha suresinden dersler almaya gayret gösterelim.